Merhaba arkadaşlar. Dilan Polat ve Engin Polat bildiğiniz üzere tutuklandı. Peki bundan sonraki süreç nasıl ilerleyecektir? Arkadaşlar, tutuklular için 30 günde bir tutukluluğun otomatik olarak gözden geçirilmesine ilişkin bir düzenleme vardır. Dolayısıyla 30 günde bir söz konusu tutukluluk hallerinde bir değişiklik olup olmadığı çerçevesinde kendiliğinden inceleme yapılır ve duruşma yapılır. Buna göre karar verilir. Ta ki kovuşturma, yani hakkında iddianame hazırlanıp ceza kovuşturması başlayıncaya kadar. Ancak burada dikkat edilmesi gereken, kendisi tutuklandığı için burada hakkında tutuklama nedenleri, CMK madde 100 tutuklama nedenleri ve kuvvetli suç şüphesinin var olduğu anlamına gelmektedir. Bu çerçevede de uygulama anlamında soracak olursanız tutukluluğun gözden geçirilmesi, yani 30 günde bir yapılan inceleme çok etkili bir inceleme değil. Bu inceleme ile tahliye alan kişilerin sayısı normal suçlarda dahi çok azdır. Bu hani özel bir suç anlamında söylemiyorum. Ancak kamuoyuna aksetmiş olan dosyalar daha ivedilikle bakılmaktadır. Dolayısıyla söz konusu haklarında iddianame düzenlenip açıklanıncaya kadar bunların çıkması pek mümkün görünmüyor. Ancak bunun diğer bir nedeni de söz konusu bu soruşturma çerçevesinde sanıkların ya da şüphelilerin ilgili delilleri karartma ya da yok etme tehlikesinin bulunduğu noktasında değerlendirilmiş olabilir. Ancak duruşma zamanına kadar söz konusu bu deliller zaten savcılık tarafından toplanacağı için iddianame zaten ancak o şekilde düzenlenir. Dolayısıyla artık yeni toplanacak olan deliller sadece resmi yazışmalar ve bunlardan gelen cevaplar ve ceplerle ilgili olacağından dolayı şüpheli ya da sanığın iddianamenin değerlendirilmesi ve açılış, yani ceza mahkemesinin başlaması akabinde artık ortadan kalkacağı dolayısıyla muhtemel olarak, kuvvetle muhtemel olarak, dolayısıyla tutuksuz olarak yargılanma noktasında önü çok daha açık olacaktır. Bunun gibi noktalar açın arkadaşlar, diğer videoları takip edebilirsiniz.